Evet arkadaşlar, bugün hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynayacağız gene. Çok hafızamı bekletmek istemiyorum. Hemen bölüme girmek istiyorum sizin izninizle. Şimdi arkadaşlar, önceki bölümde Chapter 1'i bitirmiştik. Şimdi de şu sezonu oynayacağız. Bakayım hangi sezon. Shantermas Special 2022 oynayacağız. Şimdi bu bölümdeyiz. Kardan Adam bölümü. Evet arkadaşlar, şimdilik devam ediyoruz. Reklamı size göstermek istemedim. Şimdilik Kardan Adam bölümü çok kolay bir bölüm. Bunu Zeynep.
Arkadaşlar ben de yaptım bunu.
Evet.
Ben en son bölümdeyim abimle birlikte, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ama biz sizin için birinci bölümden ikinci sezona geçiyoruz.
Evet. Şimdi gelip
İlk önce buraya giriyoruz.
evet.
Buradan bunu alıyoruz.
Bunu hemen koymuyoruz tabii ki.
Yuvarlak taşı, evet. İçeriye giriyoruz, evin içine. Hiç merdivenden çıkma. Üst kattan bir şey almıyorduk ya abi.
Ya nereden alıyorduk o şeyi?
Fıs fıs masanın üstünde direkt. Arkadaşlar tabii biz de en son bölümde olduğumuz için unutuyoruz eşyaların nerede olduğunu. Kusura bakma.
Evet.
Arkadaşlar bu arada yorumları bir yazmış ki.
Arkadaşlar neyse. Şimdilik bizim kömür almamız gerek. Şeyi nerede alıyorduk Zeynep?
Neyi?
Kömür tutacağını mutfaktan.
Ha, mutfaktan geliyor. Hemen onu mutfaktan alıp arkadaşlar burası dolana kadar bu kareler. Abi elindeki taş nerede?
Koydum ya.
Hı.
Ama boyadım ki anlamaz.
Geliyoruz hemen. Bunu buradan alıp bakın bakın bakın. Bununla bir şey yapacağımızı zannetmeyin. Hemen kenara gelip buradan kömür alıyorsunuz ve dışarı çıkıyorsunuz.
Evet.
Ama dışarıda olduğu için zor olabiliriz.
O dışarıdayken biz de gidip hemen eldiven değil şapkalarımızı giyelim. Hep şapkadan sonra alıyorduk.
Ha?
Şapka, bu kömür.
Kömür aldık, bir de şey alıyoruz. Havuç alıyorsunuz.
Evet.
Havucu da tabii ki de mutfaktan alacaksınız. Hayır pardon, ağzımdan çıktı.
Arkadaşlar şimdi gidip kürek alacağız. Arkadaşlar yanlışlıkla ayak izine tıklamışım ama gerek yok çünkü ben biliyorum, gidip kürek alacağız.
Suyu de nereden alacağımızı biliyoruz.
Evet.
Dışarıda.
Hı hı. Hemen. Bakın ayak izi de bizi buraya götürüyor. <clears throat> Hemen aldık küreği.
Arkadaşlar biz biliyoruz.
Şimdi nereye gidiyoruz? Havuç almaya. Havuç havuç. Çok iyi dans ediyor arkadaşlar Scary Teacher.
Arkadaşlar evet, hep müzik odasına gidiyor ben oynadığımda ama artık ben bırakmak zorunda kaldım. Çünkü telefonumun hafızası yetmedi değil mi abi?
Yetti ama maalesef Zeynep diğer şeylere geçemedi. Diğer sezonlara.
Hı hı.
Ve bu bölüm sonlandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdilik hiçbir şey atlamadık.
Evet.
Sadece animasyonu atladık. Şimdi
Arkadaşlar tabletimiz çok toz oluyor.
diğer bölümdeyiz. Evet arkadaşlar, Zeynep'in en sevdiği bölüm. Bana size Zeynep anlatsın, ben de oynayayım. Hadi Zeynep başlayalım.
Tamam. Şöyle giriyoruz.
İçerideyiz. Hep bana bir şey söyle de ben ona göre hareket edeyim. Üst kat mı alt kat mı?
Şimdi siz biliyorum arkadaşlar, bakın. Şimdi siz ilk önce şeye gidiyorsunuz.
Üst kata.
Hayır. Mutfağa gidiyorsunuz.
Üst katta Zeynep.
Alt kata gidiyorsunuz arkadaşlar.
Sıra fark etmez. Fark yani. İster ilk önce üst kattan başlayın, ister alt kattan.
Buram şu an. Buram şu an olsun. Ha.
Alıyoruz Zeynep.
Arkadaşlar çok unutuyorum. Kusura bakmayın ya.
Evet arkadaşlar, Zeynep azıcık unutkan çıktı.
Yoksa ben abimden iyi biliyorum turları.
Diyene bak.
Şimdi buradan mutfağa gir abicim. Ama işini yapma.
Ya bu mutfakta nasıl göreyim?
Hep işlerini birleşik yap. Bu üç kareyi de doldur diyeceğim de geldim artık. Bunu buraya koyuyorsunuz.
Koyuyoruz bunu.
Sonra mutfaktan havuç alıyorsunuz. Mutfaktan.
Ya. Çok mu zor ama?
İçine girdi.
Dur. <laughs> İçine girdin ha. Evet arkadaşlar, bunu aldık.
Ve onların yanına götürüyoruz. Onlar bağlanıyor.
Evet. Koyuyoruz.
Onlar çünkü havucu çok severler.
Oyuna göre.
Şuraya koyuyorsun. Arkasına arkasına. Arkasına değil, pardon ya. Şimdi unutkan çıktım.
Nereye koyuyoruz ya?
Unutkan çıktım. Abi çekici sen yere atmışsın. O küçük şeyleri.
Çekiç mi alacağız?
Hayır, ağzından çık.
O küçük şeyi koydum ki ben.
O küçük şeyleri yere atmışsın.
Yere atmadım, ben tıkladım.
Arkadaşlar bu arada ne koyuyorsunuz? Ondan bağlansın diye.
Tamam.
Hocam. Bravo.
Bak çekiç alacakmışız.
Ben sana dedim alacağız diye. Çekiç gerekiyor dedim arkadaşlar ama geri unutkan çıktım.
Arkadaşlar Zeynep bizi başka yöne yönlendirdi.
Ya arkadaşlar ne yapayım ya?
Unuttu Zeynep.
Unutmadım. Kusura bakmayın. Abi oranın yarısı açık.
Çekici nereden alacağız?
Çekici şey bahçesinden aldım. Bodrum bahçesinden.
Bahçe Bodrum mu? Bodrum bahçesi.
<laughs> Bahçe Bodrum'dan.
Gidiyoruz, alıyoruz.
Çekici alıp o arabaya dokunuyorsunuz ki orası birleşsin. Havucu gelince de onların arkasındaki birleşsin.
Hı?
Böyle fotoğrafları uzun geç oluyor. O yüzden ben sevmiyorum. Havucu koyuyoruz. Ve onlar şimdi yaklaşıyor.
Evet, birleşecekler.
Ha. Şimdi sen içerideki bodruma gideceksin.
Doğru yaptık değil mi?
Rahatsın. İçerideki bodruma. İçerideki.
Zeynep geyikler nerede?
Merdivenin altındaki. Onlar önde. Görünmüyorlar. Evin içindeki bodruma. Merdivenin altındaki bodrum.
Sen merdivenin altındaki bodrumun sonuna gideceğiz. İlk önce gidip o müzik şeyini alacağız.
Evet. Ya unutkan çıktım. Arkadaşlar ya kusura bakmayın ya.
Ben bile Zeynep'ten iyi hatırlıyormuşum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Zeynep ağlama gel ya.
Ne oldu?
Ağlama Zeynep.
Ya arkadaşlar her şeyi abim hatırladı.
Evet.
Ben malım ya. Ben malım.
Ya Zeynep saçmalama bir sus. Konuşacaksan da doğru düzgün konuş ya.
Malım. Mal. Mal. Şimdi şarkı çalacak arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, ben ses kıstığım için siz şarkıyı
Bir sesini aç.
biz tam açtığımız anda ses gitti arkadaşlar. Bitti. Bitti.
Ya arkadaşlar o gün de öyle yaptık. O gün de hatta ben oynamıştım, hatırlıyor musunuz?
Ulan ben bunu durdurmaz mıyım şöyle? Gel lan. Gel lan. Orada donmayacaksın oğlum.
Ha, diğerini alacakmışsın. Çünkü onda şarkı abi.
Aa, bitmiş olması lazım.
Abi sen yanlışını koymuşsun.
Hayır Zeynep.
Şarkı çalanı koyacaktın. Yap görelim.
Biz normalde hep şeyi koyuyorduk, oluyordu.
Bak.
Bunu deneyelim be.
Yine.
Aa bak bu kalkmış.
Ama şarkı çalmadı. Bir tekrar koy.
Hep şarkı çaldı, biz kıstığımız. Ben geri açtığım tam anda şarkı bitti. Ama arkadaşlar bitmiş olması lazım. Bak. Benim ağzımı açtırma lan.
Onun içine gir abi. Diğer botundan çıkarsın.
Ama bitmemiş ki, biz bir şey daha yapıyorduk Zeynep bence.
Hayır. Bence bir şey.
Ha bak doğruyu koymuşuz çünkü bu koyulmuyor.
Bence sen bir şey koymayı unut.
O geyikler bağlanmadı, onun yüzünden mi acaba?
Evet, geyikler bağlamadı. İp lazım sana, ip. İp koyacaktım.
Ne ipi Zeynep, abartma.
Bak.
Evet arkadaşlar. Ya sabır ya Muhammed diyeceğim şimdi. Evet bak yapmışız.
Arkadaşlar şu anda video beğenip abone olabilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çünkü biz sizin için emek harcıyoruz ama o anlamda sakın ama sakın o anlamda düşünmeyin. Biz sadece abone olmanızı istemiyoruz. Sadece izlemenizi istiyoruz, değil mi?
Evet. <coughs> Dur ya. Neyse arkadaşlar, gerek yok sese.
Bence başka bir bölüm.
<clears throat>
Başka bir bölüm.
Evet doğru. Atma.
Ben anlattım diye mi oldu acaba?
Neyse arkadaşlar. Biz bu bölümü geçelim. Neyse diğer bölümü geçelim. Bu bölüm arkadaşlar çok ama çok kolay bir bölüm.
Evet. Bunu ben de biliyorum, abim de biliyor.
Evet. Biz eskiden bildiğiniz gibi 7. sezondaydık.
Ama biz sizin için birinci sezondan başlayacağız.
Evet ve ben silip tekrar yükledim. Sizin için. <clears throat> Bir de Zeynep için. Çünkü Zeynep kendi telefonunda geçemiyordu. Annemin telefonunda geçti. O yüzden annemin telefonunda da video çekmeyeceğimiz için ben de en baştan başladım ama Zeynep gene geçemediği için bıraktım. Şimdi bizim alt katta çok ama çok fazla işimiz var. İlk önce bu alt katta diye üst kattan başlayacağız şimdi. Gidip hangi dolapta? Bakalım. Bu dolap.
Otobüs oyunu.
Evet arkadaşlar, bu dolabın burasını alıyoruz.
Otobüs oyunu.
Sonra
Otobüs oyunu.
üst kata değil. Bu ikisini de alıyoruz. Arkadaşlar mutfağa geldi. Mutfağa geldi. Bir de ne alıyorduk? İp. <clears throat> Hemen koymamız lazım arkadaşlar. Gidip ipi de alalım. Şimdi <clears throat> arkadaşlar ya bak.
Arkadaşlar bir dakika işim çıkmıştı. Geldim. Geldim. Geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bölümü ben de biliyorum yani ben de biliyorum. Abim de çok iyi bilir. Bilir. Arkadaşlar biri yorumlara
Arkadaşlar öpü nereye koyuyorduk? Bu kadar. Bitmedi.
Ne bölümü?
Şimdi buraya çıkarıyoruz. Tamam.
Aa!
Evet arkadaşlar, bu bölüm de bitti.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, size aslında bölüm atlamadık. Size sadece animasyonları göstermedik çünkü tabletimizin hafıza sorunu var.
Biliyorsunuz.
Arkadaşlar bu bölüm çok kolay bir bölüm.
Bir de çok kısa bir bölüm.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdilik başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdilik Zeynep anlatsın. Ben oynayayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi içeri gidiyoruz. Ay işte alt kata.
Kör arkadaşlar.
Kapıyı kapat çıkarken.
Arkadaşlar vallahi billahi kör.
Şimdi arkadaşlar siz gidip içeri gidiyor, tamam.
Şu bebeğin peşi. <gasps> Zili çaldım, benim beyne bak. Üst kata çıkıyor.
Ben de hep öyle oldu.
Ama inşallah takılır.
Ya.
Allah'ım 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 Allah'ım. Allah'ım takıldı.
Şimdi arkadaşlar siz o bebeğin yanına geliyorsunuz.
İlk önce gelmişken şuradan tutkalımızı alalım.
Tutkalı alıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz. O tuşa koyuyorsunuz. Tuşa koymuyorsunuz. Tuşa koyuyorsunuz.
Tıklıyorsunuz direkt.
Tıklıyorsunuz. Sonra üst kata çıkıyorsunuz. Scary Teacher'ın odasına.
Evet.
Şimdi onun kapağı açık kıyafeti var. Yapıştırıcıya sürüyorsunuz. Bunları da yapıştırıyorsunuz. Ve kaçıyorsunuz. Çok güzel oldu.
İntihar ettik. Geliyor.
Evet arkadaşlar,
Üstünde kıyafeti gördünüz mü?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer bölüm Scary Teacher'ın evinde kaos yaratacağız. Ve hepinize bay bay. Allah'a emanet olun.